Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Strongman Simulator oynayacağız Roblox'ta. Ben bu oyunda biraz başınız başta sıkılırsınız diye biraz kastım. yetmiş bir güç. altı tane ördek taşıyabiliyorum. Ondan sonra şu altı tane tuvalette taşıyabiliyorum. Şimdi biz hepsini birden taşıyabiliyor muyuz bakalım. Aynen taşıyabiliyoruz. Şimdi kask gelişelim. Kayda devam ederiz. Yeni yerin petleri ne kadarmış bakalım bir. Dur, burada değil petler. beş yüz. Açalım. Taktık petleri arkadaşlar. Şimdi en baştan başlayalım. Buradakileri taşıyabiliyor muyuz diye bakalım. Bunları taşıyabiliyorum bir tek. Bu hesapta. Kaç verecek? üç K'ya yakın verdi. Arkadaşlar petleri alın bu arada. Petler çok işe yarıyor bu oyunda. İlk başta işe yaramıyor da sonradan bayağı bir artıyor gücü. elli bine falan. Ben bunları taşıyabiliyorum bu hesapta. Şimdi bu dumbbell'dan altı tane taşımayı deneyek. Taşıyoruz. Burada kasarım ben şu anlık. Güzel de veriyor benim için. Diğer hesabımda milyon yapıyorum ama olsun. Bundan üç tane taşıyabilir miyim? altı tane deneyeyim. Yok. altı olmuyor. beş de olmadı. dört de olmadı. iki tane taşıyabiliyorum bundan. Hmm, bunların hepsini taşıyabiliyorum bir tek. Kaç verecek merak ettim. on bir K. Az ya. Bakın arkadaşlar, yeni bölüme geçebiliyorum. Geçtim.
Oraya kadar yürü yürüyene kadar. Dört tane, ay beş tane taşıyabiliyorum sodalardan. yüz elliye yakın kastım da diğer bölümde. Kasmıştım ondan dolayı. Birazdan pet açarız. Pet. on bin T L diye hatırlıyorum. on bin sandığım şeye bak. Aç aç. Bayağı bir açalım. Açtık. İki tane patates çıktı. Taşıyalım bunları bakalım. Ben bu oyunu seviyorum. Zaten Roblox'un birçok oyunu seviyorum ben. Çekme oyunları. Ay. Bence garip bir oyun ya. Diğer oyunlara benzemiyor. Hmm, çektim. Biraz kas yapalım bakalım. Oh. Bakın arkadaşlar yüz altmış dört gücüm oldu. Bundan iki tane taşırım. Yok. Bir tane. Evet. Bunu da zor taşıyoruz. Sodalarla gelişeceğiz herhalde bize illa. Sodaları da zor taşıyoruz da. Kod var ya, kodu kullanalım. on M diye kod vardı. Ondan sonra başka kod var mı bilmiyorum. Vardır da ben hatırlamıyorum. Böyle bir kod var mıydı? Yokmuş.
Wow, bam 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 bam. Arkadaşlar diğer hesabımızdan devam edeceğiz. Diğer hesap da çok kasıyor nedense bilmiyorum. Artık bu hesaptan devam edelim. Hem nasılım ama çok küçüğüm. Bakın buradaki her şeyi havaya vuruyorum. Ondan sonra gel gel gel. Proteinleri al. Bunları al. Biliyorsunuz bu beni taşıyordu. Artık ben bunu taşıyorum. Tavukları al. Al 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 al. Bunları da al. Her şeyi al. Video dışında böyle olmuyordu. Niye taklattım ben? Neyse. Ondan sonra gel. Yetmezmiş gibi bunları al. Bunun ilk üçünden taşı. Yani bu hesapta biraz proyuz yani, anladınız mı? O kadar proyuz ki yere düştük lan. Ondan sonra gel. Bundan üç tane taşıyabilecek miyiz? Ee, nasıl iki tane oldu gel. Tamam. Bu duvarı çekmeye çalışalım arkadaşlar. Çektik. Kolaydı. Neyse, sonraki videolarda hoşça kalın. Bye bye.